Bayram Usta,
Efendim?
dil balığı yapıyoruz.
Evet, dil balığı yapıyoruz.
Bunun yasağı bitti.
Evet.
Yasağı bitti ama havyar oluyor.
Havyar maalesef oluyor.
Onu gösterelim seyircilere. Yani bazen diyorlar ya bize, yasaklı zaman çekiyorsunuz diye.
Tamam. Tabii.
Tarih bugün yirmi yedi Mart
Evet.
iki bin yirmi bir.
Ben bilmeyen varsa öyle derim bak. Şöyle. Heh.
Tabii. Öğrensinler. Ama bu tarz balıkları genelde bizden hazır alırlar. Kendi temizlemezler de.
Şöyle.
Bu arada herkesin kandili mübarek olsun.
Evet.
Balığın havyarlı olmasını biz de istemiyoruz. Ama şimdi biz yakalayan değiliz.
Tabii.
Satın alıp geliyoruz.
Aynen.
Perakende satışını yapıyoruz.
Göstereyim bir daha havyarını. Şu. Havyar kısmı.
Evet.
Bu net gözükmüyor da.
Bu bölgede
Şu net.
heh, onu göster.
Şu net.
Sonra bize seyirciler demesin yani. Yasak zamanda çekiliyor bu videolar demesin.
Şu havyar.
Evet.
Şöyle.
Biz de müşteriye havyarı içinde kalsın diyor.
Tabii havyar içinde kalıyor. Müşteri öyle istiyor. Evet.
Dil balığının zaten özelliği Adnan Bey havyar olmaz.
Ha, bazen havyarını bırakmıyor mu canım?
Bırakıyor da hani havyar daha güzel oluyor dil balığı. Balığından değerli yumurtası değil mi Rafetciğim?
Tabii, aynen.
Bir de şu Rafet'in eldivenini çek. Arkadaş da eli küçük de
Yok, onu onu karıştırmayalım.
eli temizliyor, eldiven temizliyor balık.
Şu dil balığı. Şu an tezgah fiyatı iki yüz lira. iki, evet.
Tezgahta iki yüz lira. Evet. Hallettik diyoruz.
Aynen.
Bir de su tuttu mu Bayram Usta? Tamam.
Kapı al kardeş.
Teşekkürler. Bayram Usta.
Yine, yine afiyet olsun.
Sağ ol.